Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Ankara, Sincan'dan ve sektörün lider firması Atacan Arıcılık'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi hanımefendi Nevin Tekin bulunmakta. Bakalım kendileri bu özel yerde güzel çalışmalarından ne, bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Burada da ürünler satıyorsunuz, malzemeler satıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu, bulunduğumuz noktada neler var şu anda?
Şu anda e, kovanlarımız, maskelerimiz, e, körüklerimiz, yani bir arıcı arıcılık malzemesiyle ilgili A'dan Z'ye ne gerekiyorsa bir arıcıya her şey bulunmakta.
Arıcılık malzemesiyle ilgili burada bulunuyor.
Bulunuyor.
Yani bir arıcı e, geldiği zaman buraya arıcılık hizmetiyle uğraşan birisi de sizden tedarik edebilir.
Her şeyini, her şeyini bulabiliyor. Evet,
Hanım, e, bu gıda işi yapıyorsunuz. Aynı zamanda arıcılık sektörü hem önem arz eden bir şey hem de yaptığınız ürün insan sağlığıyla da ilgili bir şey.
evet, evet. Tabii. Tabii hij- hijyene e, hijyen çok önemlidir.
Nelere dikkat edersiniz?
Her arıcılıkta bir arıcının eldivensiz çalışmaması, e, makinelerinden süzdükleri balların makinelerin çok temiz olması ve makinelerini bir başkasına kullandırmaması. Bir arıcının kendine ait makinesi olması lazım.
Evet.
Arıcılıkta biliyorsunuz e, hastalıklar çok aşırı çoğaldı. Onun için önlemini ve sağlıklı yapmak için kendi malzemeni kendin kullanacaksın. Dışarıdan kesinlikle kimseye ne malzeme alacaksın ne de vereceksin. Teşekkür ederim.
Ee, inşallah düşündüğünüz, hayal ettiğiniz şeyler gerçekleşir. Ee, sizi aynı zamanda ben yine tebrik etmek istiyorum.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Oğlunuzun e, her şeyle ilgileniyorsunuz.
Sağ olun.
Biz de sohbetimizde de bahsettiniz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee, peki buradan son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize, e, Sincan halkına, Ankara halkına son sözleriniz neler olacak?
Evet. Sincan e, merkezdeyiz. Atatürk Mahallesi Melek Sokak'tayız. Kocamanlar İş Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Orada e, dükkanımız orada.
Bize ulaşabilirler diyorsunuz.
Çok rahat bir şekilde ulaşırlar. Telefonlarımız e, mevcut olacaktır.
Zaten ekranları başındaki izleyicilerimiz şu anda görüyor telefonlarınızı.
Ekrandan da kesinlikle, kesinlikle.
Size ulaşırlarsa ürünlerinize de rahatlıkla ulaştırabilirsiniz değil mi konuklarınıza?
E, tabii ki de e, Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Türkiye'nin her yerine gönderebilirsiniz.
Kargolarımız her tarafa çalışıyor ve bizler de her tarafa hizmet etmeye hazırız.
Evet. Gayet güzel. Sizi destekleyen, tercih edenlere o zaman bir teşekkür edelim.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyorum.
Peki vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok sağ olun. Bundan sonraki iş hayatınızda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eşinizle, çocuğunuzla, akrabalarınızla İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Ankara'ya, Sincan'a, Türkiye'ye kattığınız değerlerden dolayı ben sizi tebrik ediyorum tekrar.
İnşallah. İnşallah, inşallah daha büyük bir yerlerde yine sizleri bekleriz inşallah.
İnşallah. Hayırlısı olsun diyelim.
<laughs> Evet.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Ankara Sincan'dan ve sektörün lider firması Atacan Arıcılık'tan hanımefendi Nevin Tekin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.